Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi altına, gümüşe hızlıca bir bakalım. Öncelikle gümüşle başlayacağım. Gümüşte ne demiştik? Bir ara direnç bölgemiz vardı. 33.40, 32.94 bölgesi. Bu bölgeden bir miktar satış aldık ancak düzeltme sınırı olarak 32-31.73 bölgesini tarif etmiştik. 31.73 altında kapanışlar almadığımız sürece bir düzeltme sürecine dahi girdiğimizi söyleyemeyiz demiştik. Tepedeki şu an için bu yatay bandı koruduğunu takip ediyoruz. Burada tabii şöyle bir hareket de oluşmuş olabilir. Bunu yakından takip etmemiz gerekiyor. Dirence ulaştığında ne diyorduk? Buradaki son satıcıları temizleyen bir geri çekilme, alıcıların da güç topladığı bir süreç ve sonrasında bu kırılımın gelme ihtimali var şu an için. Dolayısıyla burada eğer bu kırılım gelmeden piyasa tekrar satışa dönecek olursa ve 31.73'ün de altına inecek olursa şu son talepten daha güçlü arzın geldiğini de söyleyeceğiz ve bir satış süreci, bir düzeltme sürecine girilebilir. Burada da minimum düzeltme 31.35, 31.17, maksimum ise 30.11, 29.64'e kadar satışlar devam edebilir ve bu satışlar düzeltme olarak kalacaktır. Tekrar yükselişe geçip bu ara direnç bölgesini kırma ihtimalini taşıyor olacak. Tabi buradaki bu seviyeleri vadenize göre siz gene düşük zaman dilimlerine inip daha detaylı analizler de yapmanız gerekir. Örneğin bakın saatlik grafiklere indiğimizde burada da 32 dolarlardan başlayan gene bir yükseliş süreci. Şu bir önceki direnç bölgesine ulaştıktan sonra bir satış alıyor. Şu an için baktığımızda buradaki satıcıları temizlediği gene bir süreç takip ediyoruz. Dolayısıyla buradan gelen alımlar güçlenip bu direnci kırma ihtimali taşıyor. Ancak bu tarz bir kırılım gelmeden eğer fiyat buradan döner, aşağıda 32.65'leri kıracak olursa bu sefer de burada arzın güçlendiğini ve 31.73'lerin kırılma ihtimali daha da güçlenmiş olacak. Kısacası burada düşük zaman dilimlerinden düşük vadeli ve yüksek maliyetli yatırımcılar 32.65'i de stop olarak kullanabilirler. 32.65 altına indiği takdirde 31.73'ün kırılma ihtimali güçlendiği için stop olabilirler. Şimdi buradan ons altına geçtiğimiz zaman ons altında yeni rekorlar kırmaya devam ediyoruz. Aslında isterseniz bu Süreçler en korkutucu, en kabus süreçlerdir. Çünkü yatırımcılar yükselişlere artık o kadar alışmışlardır ki piyasanın döndüğünü fark etmekte zorluk çekerler. Ve örneğin şu an 3397'de satış yapmadım, aşağıda 3200'lerde, 3100'lerde mi satış yapacağım gibi bir mantık yürüterek çok sert dönüşlere yakalanırlar ve bu tür durumlarda da karlılıklarını koruyabilme imkanını kaçırmış olurlar. Burada ons altına baktığım zaman 3287 altına indiği takdirde burayı bir bölge olarak belirlemek istersek bakın şu son kırmızı mumun fitil bölgesi bizim için kıymetli olacak, 3316-3283 bölgesi. Bu destek kırılıyorsa burada bir düzeltme sürecine girildiğini söyleriz. 3245-3211'lere kadar minimum düzeltme sınırı olacaktır. Maksimum düzeltme sınırı olarak da aşağıda 3116-3100 bölgesini takip ediyor olacağız. Bu bölgeye kadar yaşanan satışlar düzeltme olarak kalacaktır ve tekrar yükselişe devam edebilir. Ancak 3100 kırıldığı takdirde düzeltmeden daha güçlü satışların geldiğini söyleriz ve aşağıda 2956-2939'a kadar olan satışlar ana beklentimiz olacaktır. Bir ara destek bölgesi olarak da 3040-3020 bölgesini takip ediyor olacağız. Ancak şu an için 3283 altına inmediği takdirde bir düzeltme sürecinden dahi bahsedemediğimiz alıcıların gayet güçlü yükselişlerin devam ettiği bir süreci takip ederiz. Evet, altın ve gümüşten kısaca bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.